Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar.
Samurai sword on my back.
Kazım sonunda yaptıklarının cezasını çekti arkadaşlar.
You don't know how to act.
Ferit Seyran'la Sunan'ı korumak için suçu üstlendi.
Should relax.
Seyran'ın gözünde daha da yükseldi.
Maybe you should relapse.
Ama ne yazık ki Kazım ölmeyecek ve hep kötülükleri devam edecek arkadaşlar.
Just kidding.
Ama karşısında hep Ferit'i görecek. Bu arada Abidin ve Suna aşkı başlayacak ve Suna ne yazık ki Abidin'e aşık olsa da Fuat'la evlenmek zorunda kalacak arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar.
Stop, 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 stop.
Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.
Stop, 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 stop.